Sayıyor, kayıt falan diyor.
Evet dostlar. Ee, yaklaşık otuz beş otuz altı santim civarı. Hatta biraz daha fazla olabilir. otuz yedisi var. otuz yedi otuz sekiz olabilir. Salıyoruz tekrar geldiği yere. Hadi git.
Tamam, oluyor, oluyordur herhalde.
Alıyordur, alıyordur. O hazır olsun, kendisi gidecek zaten. Kameramızın şarjı bittiği için aksiyonu çekemedik ama hadi git.
Ulan dua etsen Birol abiye denk geldi. <laughs>